Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta mob farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir tane sandık yerleştireceksiniz. Tekli olur, ikili olur. Ardından 4 tane, arkasına 4 tane unu yerleştireceksiniz. Ardından ise kenarlarından blok koyacaksınız. Tıpkı yaptığım gibi. Ben bunu yaptım böyle. Şimdi videoda çok sorun çıkmasın diye 25 blok yükseldim garanti ölsünler diye. Ve yükseldikten sonra kenarlara blok koyup kare haline getirdim. Bunun altı boş, bunun altı dolu. Sonra böyle kaç bloktu lan? 6 blok genişleteceğiz. Ben genişleteceğim. Siz de hızlandırılmış çekimde göreceksiniz.
RTMS.
Evet arkadaşlar, ben genişlettim böyle. Fakat güneş arkadaşlar ben bitirdim ama güneş batacak. Sabahleyin görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şu yanlardan blokları koyuyor ve genişlet kaplıyoruz.
RTMS.
Evet arkadaşlar, ben bu platformu tamamladım. Şimdi ise duvar çekeceğiz bir blok. Tam başlayalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ise iki kova suyu alacağım. Ve sınırsız kaynak. Evet arkadaşlar, şimdi ise suyu alacağız. Bu su boş bıraktığımız kısımlara koyacağız. Tam değmesi gerekiyor. Evet, tüm suları yerleştirdik. Böyle bir görüntü olması gerekiyor. Şimdi diyor olabilirsiniz. Ya kardeşim, bu zombiler niye düşsün yani, salak mı bunlar diyor olabilirsiniz. O yüzden tuzak kapısı kullanacağız. Ve zombiler bunu fark edecek kadar zeki değil. Evet arkadaşlar, tuzak kapılarını da döşedik. Şimdi duvara iki blok daha yükselteceğiz. Ve ardından çatı yapacağız. Yani video buraya kadar yani. İki blok daha yükselip çatı yaptığımı bitiyor. Bu arada karanlık olması gerekiyor içerisinin.
O bilgileri aldınız ama bir like atmadınız. Vay sizi.